Merhaba arkadaşlar, canlı dersler için takvimler açıklandı. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim öğrencileri için hazırlamış olduğum kanalıma hoş geldiniz. Unutmayın, bildirimleri açın. Okulla ilgili hiçbir bildirimi, hiçbir güncelleme ve duyuruyu unutmazsınız arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili ben size canlı derslerle ilgili çok fazla soru geliyor. Pazartesi günü biliyorsunuz canlı derslerimiz başlayacak. Hangi canlı ders, ne zaman, saat kaçta, kaç defa olacak gibi bütün soruları şöyle sizin için hemen bu kısa video içerisinde toparladım arkadaşlar. Öncelikle programımız açıklandı. Nereden bakılır? Benim sadece 3 tane dersim vardı arkadaşlar. ekampüs.anadolu.edu.tr adresine girdiniz. Bu adrese girdiğiniz zaman bakın sol menüde benim sadece 3 tane dersim olduğunu görüyorsunuz. Sizin 2 ders ya da 10 dersiniz de olabilir, fark etmez. Sol menüde takvime tıkladığınız zaman bakın hafta hafta açıklanıyor canlı dersler. Benim hafta olarak şöyle hemen size şöyle takvimde de daha önce ders çalışma programı videomda hazırlamıştım. Burada hafta hafta açıklamıştım. Bakın vizeye kadar vizemiz 10-11 Aralık'ta. Birinci hafta yani 31 Ekim ile 6 Kasım arasındaki şu birinci hafta içerisinde benim 3 tane dersim var. 3 tane dersimin de şöyle baktığınız zaman hafta hafta mesela 31 Ekim pazartesi günü saat akşam 17'de, diğer dersim gene pazartesi günü akşam saat 21'de, en son işlem tablosu dersimde perşembe günü 3 Kasım perşembe günü saat 16'da olacakmış. Arkadaşlar şurada bilgilendirme menüsüne tıklayıp bakın şurada sınav sorumluluk üniteleri dediğiniz zaman şuradaki oryantasyon bir ders değil, o sadece bir bilgilendirme. Benim 3 dersim görünüyor. Dediğim gibi sizin kaç dersiniz varsa o kadar görünecek. Ara sınava kadar sadece bakın 8 üniteniz varsa kitabın yarısından sorumlusunuz. Şurada 1, 2, 3 ve 4. derslerden sorumlusunuz arkadaşlar ünite olarak. Her hafta canlı derslerde sadece bir ünite işleniyor. Yani şuradaki birinci hafta mesela 3 dersiniz varsa 3 tane canlı dersiniz var. Her canlı derste sadece bir ünite işleniyor. İkinci haftada bir ünite, üçüncü haftada bir ünite ve dördüncü haftada bir ünite olarak ara sınavdaki bütün konularınız işleniyor. Yani her dersinizden her hafta sadece bir ünite işleniyor arkadaşlar. Şimdi haftada kaç saat olacak demiştik. Her dersten 1 saat olacak arkadaşlar. 10 dersiniz varsa o hafta içerisinde 10 tane canlı dersiniz var. 3 dersiniz varsa 3 tane, 5 dersiniz varsa o hafta 5 tane canlı dersiniz var. Ders süresi ne kadar? Ortalama 40 dakika ile 60 dakika arasında hocanın durumuna göre, dersin yoğunluğuna göre değişebiliyor. Yani 40 dakika ortalama sürer ama bazı durum dersin uzamasına göre 50-60 dakikaya kadar uzayabiliyor arkadaşlar. Her dersinizden her hafta sadece bir dersiniz var. 40-50 dakika süresi var. Unutmayın. Ara sınava kadar program nasıl demiştik? Bakın bunu ders çalışma programında biraz önce de gösterdim. Her dersten toplamda 4 ünite varsa eğer, yani toplamda 8 ünite varsa yarısı 4 ünite vizeye kadar demiştik. Bakın program bu şekil. Her hafta birer ünite işlenecek derslerde. Son 2 haftada da soru çözümleri var ve 10-11 Aralık'ta da arkadaşlar sınava giriyorsunuz. Şöyle çok sorulan sorulardan devam ediyoruz.
Programı gösterdik. Telefonla bağlanabilir miyim? Arkadaşlar canlı derslerinize telefonla bağlanabilirsiniz, tabletle bağlanabilirsiniz, televizyonla bağlanabilirsiniz. Eğer internet, akıllı televizyon, Android TV ise bilgisayarla zaten bağlanabilirsiniz. Yani internete çıkış yapan her türlü cihazla canlı derslere bağlanma imkanımız var arkadaşlar. Geçmiş yılların canlı derslerini izlemeli miyim? Mesela bakın arkadaşlar iki örnek vereyim. Birinci örnek kurumsal kaynak planlama dersinde bakın benim geçmiş yılların canlı dersi yok. Sağ tarafta diyor ki değerli öğrencilerimiz bu ders güncellendiği için geçmiş sorular ve canlı dersler kayıtlardan kaldırılmıştır diyor. Yani eğer bir ders yeni ise, ilk defa açıldı ise veya eski bir ders olabilir ama içerik güncellendiyse o derslerin canlı dersleri olmuyor arkadaşlar. Başka bir ders göstereyim. Mesela sistem analizi dersime girdiğim zaman bakın burada hem geçmiş yılın çıkmış soruları var. Bakın çıkmış soruları fazla fazla görüyorsunuz. Hem de aynı zamanda geçmiş yılların şöyle canlı derslerine bakalım. Bakın canlı dersleri de var. Yani geçmiş yılların canlı derslerini de eğer vaktiniz varsa izleyebilirsiniz. Eğer ders ne kadar eski ise bizim için o kadar avantajlı, o kadar çok çıkmış soru var demektir. O kadar çok geçmiş yılların canlı kayıtları var demektir. Yani şuradaki tabloya baktığımız zaman eğer canlı derslerin hepsini izlemeseniz bile şu soru çözüm haftalarını yani 5. ve 6. haftayı ara sınavdan önce izleyip soru çözümlerine bakmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu da çok önemli. Vakti az olanlar için hızlandırma. Ben genellikle hızlandırmayı seçiyorum. Mesela canlı derse girdiniz. Ben geçmiş yılın örnek bir canlı dersini açayım. Ama sizler mevcut canlı dersleriniz yayınlandıktan hemen 6 saat sonra e-kampüse kayıt olarak yükleniyor. Bakın canlı derse tıkladınız. Hocamız anlatıyor bakın. Şurada sağ tarafta 1x olarak gözüküyor arkadaşlar. Unutmayın tabii bu canlı yayında bu hızlandırma yapamıyorsunuz. Hocam hızlı konuş, hızlı konuş diyebilirsiniz ama ders bittikten 6 saat sonra e-kampüse yüklenince canlı derslerinizi hızlandırılmış bir şekilde izleme imkanınız var arkadaşlar. Sınav öncesi mutlaka diyoruz. Bakın arkadaşlar bazı arkadaşlar diyor ki benim 5, 6, 7, 10 dersim var. Ben hepsine nasıl bütün canlı dersleri izleyeyim? Bütün canlı dersleri izlemeseniz bile mutlaka soru çözüm haftasının birinci haftayı ve soru çözüm haftası ikinci haftayı mutlaka ama mutlaka izleyin. Çünkü orada ders soru çözümleri oluyor. Hocalar sınavlarda çıkabilecek sorularla ilgili ipuçları paylaşıyorlar. Yani ne kadar çok canlı ders izlerseniz sizin için o kadar büyük avantaj. Tabii geçmiş yılların sorularına da bakın ama canlı derslere özellikle özellikle ben çok önem veriyorum arkadaşlar. Tabii bir diğer en çok gelen soru da canlı derslere devam zorunluluğu var mı? Arkadaşlar canlı derslere ve açık öğretim fakültesi ile ilgili hiçbir şeye devam zorunluluğu yok. Yani bizim canlı derslerimiz yapılıyor. Canlı canlı katılırsanız çok büyük bir avantaj var. Çünkü hocalara birebir canlı bir şekilde yazılı olarak orada soru sorma imkanınız var. Hocalar dersi anlatıyor. Sorularınız var mı arkadaşlar diyor. Orada yazabilirsiniz. Birebir hocalarla iletişime geçme imkanınız var. Bu büyük bir avantaj. Ama siz çalışan bir insansınız. Vaktiniz yok. O zaman canlı derslerinizi Sonradan, yani o ders bittikten 6 saat sonra e-kampüse yükleniyor. E-kampüs sistemine girersiniz. Hem geçmiş yılların, eğer çok eski bir derse 2 yıl 3 yıl geriye kadar geçmiş yılların canlı ders sorularını ve derslerini izleyebilirsiniz. Ya da o gün yapılmış, mesela pazartesi akşam 9'da yapılmış bir dersi salı günü sabah kalktığınız zaman e-kampüse yüklendiğini görebilirsiniz. Mutlaka izleyin, takip edin. Dediğim gibi ben bir de bu e-kampüs ve açık öğretim sisteminde ben artık sınavsız ikinci üniversite okuduğum için artık zevk olarak okuyorum bu üniversiteyi. Yani e-kampüs sisteminde canlı dersler bana üniversitede olduğumu tam olarak hissettiriyor. Yani sadece eskiden nasıldı, internet bu kadar yoğun değilken açık öğretime kayıt oluyordunuz. Size bir yoğun böyle bir tomar kitap veriliyordu. Üst üste bir sürü kitap. Hadi çalış gel sınava gir deniyordu. Ama bu sistemle artık olay interaktif bir hale geldi. Hocalarla konuşuyorsunuz, soru soruyorsunuz. Canlı canlı sanki kendinizi bir e-kampüs diyoruz ama gerçek bir kampüs ortamında görüyorsunuz. Oradaki diğer katılan arkadaşları görebiliyorsunuz. Bir de ilk haftalarda canlı dersler, bazı derslerde 150 kontenjan oluyor. Bazı derslerde 300 kontenjan oluyor. Dolduğu zaman o derse giremeyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bu 1-2 hafta çok meraklı bir kalabalık var diyorum ben o arkadaşlara. 1-2 haftalık meraklı kalabalıktan sonra artık canlı dersler şöyle 20, 30, 50, 60 çalışkan öğrencilerin kaldığı bir ortama dönüşüyor. Yani ilk hafta canlı derse giremedim diye endişe etmeyin. Banttan izlersiniz. Sonraki haftalarda çok rahat bir şekilde canlı derslerinizi takip edebilirsiniz. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi her türlü sorunuzu yorumlara yazın. Vaktim oldukça hepinize tek tek, bazen hemen bazen de birkaç saat içerisinde gördüğüm zaman sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başarılar diliyorum.